Evet, şimdi yaptıklarımı tanıtıyorum.
Nihal'in teknoloji dünyası.
İlk başta bir tane tablet var. Mesela burada foto yazıyor. Fotoğrafı buradan çekiyorsunuz. Bir tane saat çıktı. Burada saati buluyorsunuz.
Bakalım saate. Hmm, evet.
Ondan sonra bir tane iPhone var.
iPhone'a yakından bakalım.
Hava durumu, fotoğraf, toplama, saat.
Arkasına bakalım. Wow, süper. Başka?
Başka da var. Bu benim en zor yaptığımda bilgisayar.
Evet, bilgisayarımızın monitörü ve klavyesi.
Mouse'u.
Şu da mouse'u.
Azıcık şöyle şöyle yapıyorsun.
Süper.
Sonra bir de televizyon var. Böyle.
Wow. Televizyon arka desteğine de bakalım. Süper.
Evet.
Tamam, başka?
Başka
Şu kalemli olan şey ne? Yanında kalem olan.
bu tablet.
Onu da göster.
Tab bu kalemli tablet.
Bir ayağa kaldır şöyle bakalım.
Böyle. Buna yapışık böyle.
Hmm, bunda Google mu bu da?
Hı hı.
Google'da süpermiş bu arada. Başka?
Başka bir şey yok.
Teşekkür ederiz. Çok güzelmiş teknolojik aletleri.